Arkadaşlar şu anda arkamda doğadaki en sessiz kuşlardan bir tanesini görüyorsunuz. Kanat çırparken hiçbir şekilde ses çıkartmıyor. Şu an ona yanaşmaya çalışacağım. Şöyle elimi uzatacağım. Bakalım bana ne tepki verecek. Şöyle. Göz teması yok. Bir yandan gözümü koruyorum çünkü direkt göze falan saldırdığı söyleniyormuş. Ben şöyle elimi uzatacağım. Gözleri gerçekten muazzam. Evet. Hayatımda ilk defa bir puhu kuşuna temas ediyorum ama elimde eldivenler var. Ya çıplak elle dokunduğum gibi hissedemesem de yine de puhu kuşuna bu şekilde dokunmak.
Yalnız heykel kesildi Soner, şuna bakar mısın?
Aynen.
Hiçbir şekilde hareket etmiyor.
<laughs> Harbiden ben de çok heyecanlanmaya başladım biliyor musun? Kafasını sevsem. Bence.
Bak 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 bak. Gözlerini bir de ayrı ayrı kırpıyor.
Aynen. Ayrı ayrı bak. Bir sağ bir sol, ondan sonra ikisini aynı anda kırpıyor.
Evet, şu an kameraya kilitlendi Soner o.
Hala kamera. Evet. Şu an kafasını seviyorum. İnanamıyorum ya. Şu an yanında bulunduğum puhu kuşu kendisi yaralı olduğu için tedavi amaçlı rehabilitasyon merkezine getirildi. İyileştikten sonra tekrar kendi doğasına salınacak. Ben de şu an onu seviyorum. Gerçekten muazzam tüyleri var Harun ya. Şöyle pençelerini göstermek istiyorum. Şöyle şeyini kaldırırsam. Uf. Pençelere bak ya. Bak gözlerime kilitlenmiş durumda. Şöyle son kez kafasını sevip bırakacağım. Aferin sana. Aferin. Aferin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim bana fırsatı verdiğin için. Hadi görüşürüz.